Allah korusun çocuk çocuğun eşcinsel olursa saygı duyar mısın? Abi yani benim saygımla alakası var mı? Eşcinselse eşcinseldir. Ne yapayım yani? Şey mi yapacağım? Hayır oğlum, onu sikmeyeceksin. Bunu sikeceksin ya. Kaç kere söyledim. Anlatamıyorum.
Bak o değil, gel sana porno izleteyim bakayım.
Bak bak bak.
İçinde mi?
Gel bak. <laughs> Gel bakayım oğlum, ben sana göstereyim. Bak şimdi. Bu kadın. Bununla sevişeceksin. Bu erkek. Bundan kaçacaksın.
Yeri ö, ö kaka.
Bunu bak, bakma lan, adamlara bakma oğlum.
Bakma lan oraya. Şey değil mi? İzletip kedini kadının yerine mi oyun erkeğim çabuk söyle.
<laughs> Hayır, çocuk otuz bir çekerken basıyorsun.
Kim hayal ediyorsun?
<laughs> Direkt, direkt, hayır, izliyor böyle, tam gay porn izliyor.
Söyle lan.
Basıyorsun oraya şey yazıyorsun direkt. Şu isim söyleyemeyeceğim, yayıncı oldu. Yayıncı. <laughs>
Aa!
Yazıyorsun, bunu izle diyorsun yani.
Sonra yayını izliyor bir de normal günlük hayatta.
Ee, çocuğun eşcinsel olmasının benim saygımla alakası yok. Eşcinselse go for it abi. En güzel adamla seviş. Ya da en güzel kadınla, kızsa tabi. Şekteres yani. Ben şeye inanmıyorum ya. Dışarıdan etkiyle eşcinsel olma. Nasıl bir şey o abi? Şey mi oluyor böyle? Ya ben de bir sertleşme oluyor. Ama ve lakin bu sertleşme eskiden kızlara baktığımda olurdu. Birkaç tane Netflix dizisi izledim. Anladım ki <laughs> erkeklere bakınca da sertleşiyormuş. Bu yeni. Bu yeni, artık kızlara baktığımda sertleşmiyor. Ee, baba ben gay olacağım. <laughs> Böyle bir senaryo bana hiç mantıklı gelmiyor ya.
Ya belki şey olabilir mi? Hani hep toplumun böyle bir sokmaya çalıştığı bir rol var ya erkeklere veya kadınlara işte.
Hmm.
Sonrasında bazı etkenlerden dolayı o şeyler kalkınca sınırlamalar mesela. Aslında öyle olmadığını fark edip de ona dönüyor olabilir mi öyle bir şey? Yani aslında çocukluğundan beri var yani. Ama bir şekilde
Abi ro- bak şimdi bu çok basit bir şey. Rolle e, senin sertleşmen arasında herhangi bir korelasyon yok. Bir şeye sertleşiyorsan sertleşiyorsundur ya da ıslanıyorsan ıslanıyorsundur. That's it yani. Bu karmaşık bir şey değil. Yani evine ekmek getirmeyince <laughs> şey mi oluyorsun bir anda?
doğru.
<laughs> Ayol! Ben hiç kadına bakamam. Bu rolleri kabul etmiyorum. Bugünden itibaren gayim. Gay pride, let's go. Böyle bir şey değil abi. Yani canın erkek çekiyorsa erkek çekiyordur.
Peki iki tarafı çekip sonradan bir tarafa yönelme olabilir mi?
Bilmiyorum. Yani ben yaşamadığım için bilemem ki bu dediğini.
Doğru. Doğru söylüyorsun.
Oğlum bunlar niye soruyorsun? Nereden bilsin adam?
Kardeşim konuşuyoruz Allah Allah.
Bilmiyorum yani ben ben şahsi olarak e, başından beri yani İlk cinsel rüyamı belki de yedi sekiz yaşımda gördüm. Başından beri kadın seviyorum. O yüzden bilmiyorum, bilemiyorum.
Daha, daha bu sabah Gender Studies'den çıktığım için biraz şey
O gender sex muhabbeti.
sıkıntılı konular.
Mesela biz gender sex muhabbetini nasıl çözeceğiz moruk? Türkçe'de hiç öyle bir şey yok.
Doğru.
Gender versus sex. Bizde cinsiyet cinsiyettir moruk. Ne yapacağız? Dilimizde yok. İmplemente mi edeceğiz bunu? Mesela şey var ya.
Ben arasındaki farkı bilmiyorum.
Twitter'da mesela şey var ya. Ah, he, her, uh, she bilmem ne. Tamam eyvallah. Siz kendi dilinizde yapıyorsunuz. Biz ne yapacağız amına koyayım? Bizde yok ki. Bizde yok. Artikel yok abi bizde. Ha şimdi dil var, dil var. Yani
Ona karşıt gelen bir şey yok tabii ki canım.
kardeşim Alman kalkmış masaya bakmış, demiş ki masa erkek. Neye göre diyorsun, cevabı yok. Tamam mı?
Evet.
Ondan sonra diyorsun kanka güneş. E, güneş diyor kadın. Neye göre?
Neye göre kadın?
Bilmiyorum. Ay, ay erkek. Güneşi mi sikiyor yani? Bilmiyorsun. Yani artikel muhabbeti var adamda. Şimdi bizim dilimizde yok. Biz bunları implemente edemeyiz ki. Gender Ricardo Milos. Güzel bir tercih. Latinceden geliyor. Latince'ye nereden? İşte ama bak orada bir karışıklık var. Latinceden doğan diller arasında bunların karıştığı noktalar da var. Mesela yanılmıyorsam Fransızca bilenler düzeltsin beni. Ee, yanılmıyorsam Fransızca'da tam tersi ya da İspanyolca'da. Ay dişi, güneş erkek. Öyle bir şey var sanırım. Bir de ülkelere göre şey danış- değişiyor. Mesela biz ana vatan deriz. Aslında ana vatan yanlış Türkçe. Çünkü daha eski Türkçe'ye yakın Türkçe dillerini konuşan Türkik e, ülkelerde atavatan denir. Mesela Türkmenler atavatan der. Almanlar Vaterland der. Ruslar Motherland der. Değişiyor yani. Şimdi vatan dişi midir, erkek midir? Kim bilir? Vereyim at tutak canım.
Ya da cinsiyetsiz midir mesela?
E zaten Almanca da cinsiyetsiz. Das Land.
Evet, evet.
Yani ülke cinsiyetsiz. Das Land.
Öyle yani öyle olması lazım aslında. Ama o atfedilen şey farklı işte yani.
Ama vatan derken Fat Vaterland derler. Mesela. Boston'da Diyarbakırlı bir çocukla Pride yürüyüşünde denk gelmiştim. Ha, evet, ırkçı bir yorum gelmiş. Ben onu okumayayım. Güzel, devam. <laughs> Anakart cinsiyetsiz midir? İşte bu diller arasında büyük farklar da var. Mesela gender sex muhabbetini bilmeyenler var.
Hı hı.
Ee, Amerikanya'da yayılan e, bir akımla e, gender sex teori muhabbeti var. Şimdi diyor ki adam, gender farklı bir şey diyor, seks farklı bir şey diyor.
Açıkla kardeşim. Gender ne, seks ne? Sen az önce gender studies'den çıktın diye şov yapıyordun burada. Adamı ayakta sikerim.
Esta- estağfurullah.
A- açık. Açıkla kardeşim. Gender ne? Hadi bakayım, studies mi studies. Konuş lan. Evet bak, Fransızca'da ay dişiymiş, güneş sikiciymiş. Evet, Almanca'da tam tersi. Anlat kardeşim. Seks nedir? Seks ee, yes of course. Nasıl yani? Seni dinliyoruz lan pezevenk. Şov yapmayacaktım burada. Konuş, hata yaptığında ağzına sıçacağım. Konuş. Konuş.
Google'ı kapat.
Kapat lan Google'ı. Kapat lan.
Ben arasındaki farkı net bilmiyorum bu arada ya.
Ya şey diyor. Seks diyor.
Neyi abi?
Seks diyor. Ne abi? Güzel A F K taklidi. Seks diyor. Mesela sen male. Seksin male. Zade olarak. Ama erkeklerle sevişmek istediğin için gender'ın o olmuyor.
Evet.
Gender'ın sevişmek istediğin şey oluyor. Mesela
Peki ben bir şey sorabilirim. Çok ufak.
he.
Şimdi o hani gender sex şeyinin o kuramların yani Türk Türkçe'de bir tam bir şey yok yani.
Hı.
Seksin mesela karşı ve biz cinsiyet diyoruz ya hepsini.
Yok işte. Bizde ikisi de cinsiyet.
Orada zaten sıkıntı çıkıyor aslında anlatırken.
Evet, onlarda onlarda da şöyle bir durum var.
Yönelim olarak çevrilebilir mi aslında?
Onlarda da seksle gender aslında ikisi de aynı şeye hitap ediyordu. Aynı şeye hitap eden iki kelime olduğu için bunu böldüler.
Hı hı.
Yani e, aslında hani bundan bir elli yıl önceye gitsek kimse genderla seksin farklı bir şey olduğunu söylemezdi. Bunu bir ortaya koymak lazım. Ya bir de şey,
Yönelim ya da tercih bence ya.
tercih bence yanlış bir şey. Çünkü şöyle değil. O piti piti ha, erkek adam erkek gotu siker diye olmuyor yani.
E, seçme gibi bir şey değil, evet.
Öyle karar vermiyorsun. Bence tercih yanlış bir kullanım. Öldün hala neyi ürü? Tek sikişmek cahiller. Onu iyi dedin. <laughs> Ya şöyle. Ama mesela ben şey konusunda ben çok takip ediyorum bu arada bu debate'i. Evet, yine Jahrein kendini övüyor.
Hı hı.
Bu debate'i çok yakından takip ediyorum. Twitter olsun, Reddit olsun, YouTube olsun. Paso takip ediyorum. Farklı karşıt görüşleri de dinliyorum. Çünkü bizim ülkemizde bu tartışmaya girmemiz için bir yüz elli fırın ekmek daha yememiz lazım yani. Biz hala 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 biz ee, travesti labu deyip tekme atan insanlarız sonuçta.
Ya ben okulda hani anlatılanı anlatsam, evet.
Ee, adamlar gettoda yaşamak zorunda kalıyorlar ya da kadınlar. Benim oradaki e, takıldığım şeylerden bir tanesi, ben mesela yakinen takip ediyorum. Şey konusuna pek katılamıyorum mesela. Yani yüzde yüz okey bunun altına imzamı atarım diyemiyorum. Mesela şöyle bir söylem var. Trans kadın kadındır. Trans erkek erkektir. Senin mesela bu konudaki düşünceni merak ettim. Madem gender studies çalıştın. Trans kadın kadın mıdır? Trans erkek erkek midir? Go.
Ama Trans zaten birbirinin değişimi olmuyor mu? Yani hani trans erkek olabilmesi için ne olması gerekiyor?
Trans kadın olunca, trans kadın olunca e, erkekten kadına dönüşmüş oluyorsun.
Tamam.
Ama bu ya şimdi bu da geniş bir spektrum.
Evet.
Bunun geniş spektrumu şöyle oluyor.
Ha, peki
Ee, şimdi her şeyden önce trans olmadan önce crossdresser var. Crossdresser ne?
evet.
Ee, erkek, evet erkek mesela kadın gibi giyiniyor.
Queerler demiyor musun?
Crossdresser transa bir tık yakın.
Aynen.
Şimdi onun trans versiyonu var.
Doğru.
Trans versiyonu da bunun ameliyatını oldum.
Hı hı.
Bunun ameliyatını olduğum versiyonunun da farklı versiyonları var. Mesela bunun kestirdim versiyonu var.
Hormonal olarak mı?
Bunun kestirdim versiyonu var. Bunun yaptırdım versiyonu var. Bunun yaptırdım üstüne hormonal olarak destekledim versiyonu var. Var oğlu var. O kadar geniş bir spektrum ki. Kadınlar için de aynı aynısı söz konusu. Türkiye'de de vardı ya bir tane geçenlerde geçenlerde dedim bu ünlü e, erkek oldu.
Hı hı. Ünlü olarak mı diyorsun?
Oha çok yakışıklı olmuş falan dedi insanlar.
Rüzgar Erkoçlar galiba isim soyisim.
Değil mi? Evet. Mesela mesela ben onun hangi seviyede trans olduğunu bilmiyorum ama sakalı falan var galiba, değil mi?
Evet, evet.
Öyle öyleydi. Ben bir fotoğraf gördüğümü hatırlıyorum.
Hı hı hı. Hı.
Evet.
Yani o da bir hormon treatment almış mesela. Dediğim gibi o spektrum da geniş bir spektrum. Anlatabiliyor muyum? Yani orada
İşte onu onu diyorum ya, ben şunu demek istiyorum aslında mesela. Şöyle bir şey de var. Hani sonuçta tamam tamam.
şu ha bak bir de şunu bir saniye bir saniye şuna şuna okeyim. Trans bir bireyi gördüğüm zaman e, kadına veya erkeğe dönüşmüş olması beni ilgilendirmiyor. Kendisini kadın olarak tanımlıyorsa ben ona tabii ki hanımefendi diye hitap edeceğim.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili hiçbir sıkıntım yok. Orada yanlış anlaşılma olmasın. Yani şey yapmayacağım. Beyefendi gelin. O da işte mesela diyor ki hayır kadınım ben. Hayır lan beyefendi gelin falan.
Sen Süleyman abisin falan.
Ha, bunu bu versiyonu da var. Ben o kafada değilim. Hani ben biraz daha derinini düşünüyorum.
Hı hı.
Sosyal hayattaki etkileşimden bahsediyorum. Mesela gittim bara, e, bir kadını beğendin. Tamam mı? Ondan sonra atıyorum ilişkiniz ilerledi ya da one night stand de olabilir.
Hı hı.
Gittiniz abi.
Tamam. Ama trans kadın mı normal değil değil mi? Trans kadın yani.
Trans, trans bir kadından bahsediyorum. Önceden erkekmiş.
Tamam.
E, operasyonunu geçirmiş. Tamam mı?
Okey.
E, gidiyorsunuz. Her şey yolunda. Eğleniyorsunuz. Birkaç bir şey izliyorsunuz. İşte efendime söyleyeyim.
Hı hı.
Geldiniz o noktaya, hani yakınlaşma oldu. Sana dedi ki e, ben dedi transım. Ve dedi ben ben dedi yaptırdım dedi.
Okey.
E, yapma bir cinsel organım var. Şimdi bu noktada sen o toptan dönsen homofobik bir insan oluyor musun mesela? Ben bunu merak ediyorum, ne düşünüyorsun? Madem gender studies kastın. O noktada mesela sen dedin ki okey ya ben bu yarışta koşturmak istemiyorum. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Ya da arkadaş olarak kalabiliriz ama şu an bu söylediğin beni negatif etkiledi ve cinsel bir şey ha cinsel bir şey şu dakikadan sonra istemiyorum dediğin zaman homofobik oluyor musun?
Ya cinsel bir şey düşünmüyorsun işte o saatten sonra yani. Evet.
Çok zor bir soru. Zor değil mi? Sen döner miydin mesela? Ben dönerdim.
Yani ama şimdi
Efendim? Aa, evet, evlenmiş. E, Evet. Sakallı makal. Vallahi yakışıklı olmuş. Aynen. Yani ş- ben mesela ben kendi adıma söylüyorum, ben dönerdim.
Ş- hı hı.
Ya bu bu dönmemin dönmemin birkaç tane sebebi var.
Ya şöyle bir şey ama hani homo homofobik evet tamam.
Dö- Bir dakika, dönmemin birkaç tane sebebi var. Ee, yani bunlardan birisi eğer o ana kadar söylememişse biraz hani e, ihanete uğramış hissederdim. Niye söylemedin yani, buraya kadar gelmek zorunda mıydık? Yani tabii ki söyler söylemez şey yapacak bir insan değilim. Ha, ne trans mı? Tamam okey, ben biram alıyorum, başka masaya gidiyorum. Yani yine muhabbetini edersin, bilmem ne yaparsın. Belki oradan ilerleyip de cinsel bir şeye de dönüşebilir. Who knows? Bilemem. Ama yani başta söylenmediyse, son ana saklandıysa ben biraz kötü hissederdim açıkçası.
Çünkü şöyle bir şey oluyor. Hani başta söylemek konusuna gelince yani aynı zamanda onu söyleyecek insanın da tabii korkusu oluyor yani. Hani bir yerde baktığın zaman çünkü senden hoşlanıyor belli ki, ki sohbet ediyorsun.
Evet.
E sen de hoşlanmışsın. O zamana kadar devam ediyor sohbet.
Evet.
Ama söylemiyor, çekiniyor. Hani tabii ki o bakış açısıyla da alakalı ama zaten onu ileride söyleyince bir ya sonuçta onu anlaşılmıyor. Öyle bir konuma geldiyse eğer karşıdaki öyle bir tercih ve yönelim varsa zaten hani güzel ol güzel olanlar da var yani gayet.
Hı hı.
E sen de beğeniyorsun.
Hı hı.
Zaten o saatten sonra onunla tartışmaya gerek yok. Ama onu duyduktan sonra eee, öyle bir tercih veya öyle bir şey yaşadığını hani bir belki nasıl diyeyim şey oluyor. İnsanda ön yargı oluyor. Çünkü lan diyorsun bu önceden erkekmiş diyorsun. Şimdi kadın olmuş falan. O bence bizim şeyimizle alakalı bir şey ya.
Yani ya, yaptırmış mesela.
Hani geçmişten gelen.
Diyelim ki diyelim ki yapay vajinası var.
Hı hı.
Yaptırmış ya. Yaptırmış. Vajinası da var. Yapay bir vajinası var diyelim.
Hı hı. Ama işte şu var. Yani bizim bilincimizde ben en azından yani kendim olarak söylemek gerekirse şey oluyor. Hmm, Nasıl diyeyim? Yani kesinlikle tabii ki saygı duymamak vesaire değil. Bu bilinç altında böyle olan lan bu erkekmiş. Hani o şey uyanıyor ya bilinç altında. Bence ondan dolayı hani bu homofobik olmak değil de o rahatsızlık yani hani bir nefret falan da değil. Sadece öyle bir rahatsızlık dürtüsü uyandırıyordur bence insan içinde diye düşünüyorum yani.
Aa, adam var lan, bana doğru geliyor. Dur bir dakika, role giriyorum kardeşim.
Tamam, tamam.
Ne diyordun en son canım?
En son en son dedim ki bu bilinç altında hani ben şeye vuruyorum onu. Öyle olduğunu düşünüyorum yani daha doğrusu. Coğrafi hani yetişmeden dolayı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu sonradan değişebilecek bir şey bence ama hani bir nefret gibi değil, o homofobik şeyi değil yani. Ama o bir rahatsızlık oluyor bence bilmiyorum.
Şimdi mesela burada e, benim takip ettiğim benim takip ettiğim tartışmalarda burada e, ikiye ayrılıyor fikirler ve ikisi de çok uç.
E ben de olmazdı muhtemelen. Ama eğer hiç söylemese şeyi pardon. Hı hı,
Ortasını söyleyen kimse yok. Bir tane grup diyor ki Sen diyor bu insanla yatağa kadar gittin diyor.
hı hı,
O ana kadar söylemediyse diyor. Hatta hiç söylememe imkanı da var tabii ki. O ayrı bir mesele.
Evet, evet.
O ana kadar söylemediyse eğer diyor, bu tecavüzdür diyor. Bir grup bunu savunuyor. Bir grup da diyor ki sen oraya kadar gittin sırf işte vajinası yapay diye sevişmeyi kesersen homofobik bir orospu çocuğusun diyor.
Hmm.
Bu ikisinin ortasını söyleyen bir grup yok yani. Amerikan internetinde, global internette öyle diyeyim sana. İkisinin ortası yok bro. Ya diyor karşı taraf tecavüzcü diyor bir grup. Bu tecavüze girer diyor. Literally. Öbür grupta diyor ki lan orospu çocuğu oraya kadar geldin beğenmişsin işte. Ne var vajinası yapaysa sevişmiyorsan sen diyor şeysin, e, homofobiksin.
İşte benim demek istediğim nokta orada o yatağa kadar gelme kısmında yani sonuç olarak mesela hani herkesin arkadaşı oluyor. Çevremizde bir sürü
Bir dakika, tecavüz ne alaka diyenler var chatten, onu da bir açıklayayım. Pardon sözünü çok kestim ama.
tamam estağfurullah.
Onların savunduğu mantık şu. Diyorlar ki e, bana aslında diyor yapmak istemediğim bir şeyi yaptırıyorsun diyor. Ya da yapmaya zorluyorsun bir nevi diyor. Ya arkadaşlar Amerika'da tecavüzün kavramı e, bayağı geniş. Yani bu şeye kadar gidebiliyor. Mesela gerçekten iki tane e, mutabakata varmış yetişkin mesela oturuyorlar sevişiyorlar. Yıllar sonra o yetişkinlerden birisi çıkıp diyor ki bu benim müdürümdü diyor. Ben diyor pozisyonundan ötürü onunla sevişmek zorunda hissettim. Bana tecavüz etti diyor mesela. Bunun davası görülüyor. Müdür suçlu bulunuyor.
Evet.
Yani bambaşka bir kafa orada.
Bambaşka ya canım. Türkiye ile zaten o tecavüz aynen öyle.
Tecavüz kafası.
Aynen öyle.
Ya biz daha primitif versiyonlarıyla uğraşıyoruz. Onu halledemediğimiz için biz memlekette. Ee, onlar bir üst seviyesine kafa yormaya başlamışlar. Tecavüzün e, kavram olarak spektrumu çok geniş.
E peki abi, yani homofobikliğini savunanlar için şu çok saçma. Ya benim saygım tabii ki var. Ancak ben geçmişte erkek olan biriyle sevişmek istemiyorum. Bu benim doğal hakkım bence yani.
Onlar da diyor ki işte yani olay oraya kadar gelip mesela hiç söylemese sana ki bence söylemesine gerek yok.
E o zaman o bana yanlış yapıyor. Bence var abi.
Tam o, işte onu da söyle. Abi bence gerek yok çünkü zaten öyle hissediyor ve o yani onu zaten kendini öyle kabul etmiş. E zaten o şekilde yaşıyor.
E tamam da yani ben istemiyor olabilirim. Geçmişte erkek olan biriyle birlikte.
İyi de diyorum ki zaten ben de onu söylemesine hani ben bu şekilde yönelim böyle bir ameliyat geçirdim demesine gerek yok. Zaten geçirmiş.
Ben kadınım diyor zaten o.
Öyle yönelim o. Ha, e kadınım diyorsa zaten gelip sana böyle böyle belki çok ileride olabilecek bir şey ya da ciddi düşünüyorsa eğer mesela baştan hani tanışırsın sohbet edersin tabii ki bu şeyin ne derecede evrede olduğuna bağlı. Der ki hani birbirimiz bir şeye başlayacağız ama hani şey vardır ya gizli saklı olmasın.
Hı hı.
Bu noktada ifade edilir ki eğer zaten karşıdaki insan tamamıyla seviyorsa gerçekten kalpten onu da bırakacak değildir yani bu iki taraf için de geçerli. Hani sadece bir taraf için değil yani.
Ama bence o noktada onu söylemek şeye girmiyor yani. O hani homofobik olmaya girmiyor. Çünkü hani homofobinin tam bence şeyi böyle bir nefret ya da aa bu işte gay bilmem ne deyip vardır ya o tarz insanlar.
Hı hı.
Bence o öyle olmamalı yani. O değil yani. Onların Amerikalıların en azından tartıştığı kısım o şekilde olmamalı yani.
Evet, yani oradaki iki uç dediğim gibi birisi diyor ki lan oraya kadar gelmişsin. Kadın olarak tanımlıyor kişi kendisini.
Hı hı.
Sen de zaten kadın olarak görüp beğenmişsin. Derdi yapay vajina mı şimdi bu ilişkinin?
Hı.
Sevişeceksin kardeşim. Sevişmezsen homofobiksin. Gaylerden korkuyorsun falan kafasına. Ya da yani eskiden erkek olduğu için eee, böyle bir korkun var. Erkeklerle ilişkiye girmem kafası. Karşındaki erkek olmamasına rağmen eee, sen diyor bu seksi yapmazsan diyor homofobiksin, yan diyor sana yani, burn diyor.
Şu da var. Evet. Bence orada şu da çürüyor. Çünkü zaten artık kadın yani baktığın zaman şeyine kadın olarak yani o zaman hani gay ka- karşısında olsa gay olarak o zaman evet homofobik korkabilirsin yani. Ama zaten kadın karşındaki. Yani bence orada da o noktada da saçma. Çünkü zaten kadın olarak göz- gözüküyor. Kadın olarak hissediyor.
Peki bir soru daha sana.
Kadın yani.
Bir soru daha sana.
Tamam.
Kadın olarak hissediyor. Okey. Vajinasını yaptırmış.
Hı hı.
Okey.
Kadın yani.
Her şeyi kabul ettin ve e, yapacaksın seksini. Ama sen mesela diyorsun ki ya abi ben bu işe ciddi bakıyordum.
Hı.
Hani hayatımın ha şimdi oraya geliyorum.
Evet, çocuk mesela yani.
Hayatımın kadını olsun diye bakıyordum. E, hayatımın kadını olsun eyvallah da reproduktif değilsin yani, çocuk üretemiyorsun. Biz bunu nasıl aşacağız mesela? Adam onu nasıl aşacak? Böyle bir bakış açısı da var çünkü yani tamam her şey okey, kabullendin.
Ya bu şeyi de söyleyeyim.
Tamam, e, one night stand de değil. Biz biz şu anda bir ilişkiye başlıyoruz.
Hı hı. Ciddi düşünüyorsun.
Yani ciddi düşünmüyorsun da bir ilişkiye başlarken her zaman aklının bir ucunda şu olur yani.
Ha, şöyle bir şey ama zaten
Bu bir şeye evrilirse devamı ne olacak diye bir düşünürsün yani.
hı hı.
Düşünmez misin?
Ama bu tabii ki düşünüyorsun da bu zaten kimse ayrılayım diye bir ilişkiye başlamaz yani. Ya one night stand olur ya fuck buddy olursun falan filan.
Tabii ki. Evet.
Bu e, trans yani genderlar arası değişiklikte yani e, geçişte ya da bununla alakalı olmayan da mesela gay gay veya işte lezbiyen aynı şekilde. Yani iki cins iki aynı şeyden olan bir insan artık ileride onun çözümünü de getirecekler. Bu tabii ki doğal yollardan olmuyor. Nasıl oluyor? Hastaneyle işte ne bileyim alıyorlar, hücre alıyorlar. Tam detayını bilmiyorum onun. Anca öyle çözülebilecek bir şey yani. Ya da evlat tabii ki sahipleniyorlar. O da güzel bir şey.
Ya tabii ki şey e, ya ben bilimsel olarak baktığım zaman e, iki erkekten çocuk olur.
Doğal yoldan olması imkansız bence bana sorarsan.
Evet.
Hı hı.
E, ama rahim yok. Nasıl taşıyacaksın? Taşıyıcı anne mi bulacaksın? Bilmiyorum.
Hı hı.
Yani bir şekilde
Ya ben yakın zamanda onun çözüleceğine inanmıyorum açıkçası.
laboratuvar ortamında e, iki erkekten e, çocuk yaparsın.
Çünkü heh,
O da okey.
kadınlardan diyorsun.
Olmayabilir mi diyorsun?
Kadınlardan da kadınlardan da olur ama erkek çocukları olmaz bu sefer. Erkek çocuğu olma ihtimali sıfır olur. Onu nasıl yapacaksın? Y yok.
Genlerle peki şey olsa
Yapamazsın. İki kadından erkek çıkmaz.
X Y durumunda diyorsun. X X olursa hep X mi çıkar diyorsun yani.
İki erkek iki erkek iki erkekten iki erkekten e, kadınla çıkar, erkek de çıkar ama iki kadından erkek çıkmaz.
Ses pompa. Yarra yedik. Ses pompa. Yarra yedik. Ses pompa. Ses pompa.